Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte deli dehşet bir videoyla daha karşınızdayım dostlar. Bugün yine bir korku oyunu daha oynayacağız. Hem de en fenalarından bir korku oyunu oynayacağız.
Aha sıçtık.
Aslında bugün korku oyunundaki asıl amacımız üzerimizdeki laneti kaldırabilmek. Üzerimizde bir lanet var ve o laneti telefonun flash'ıyla kaldıracağız.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Yani düşününce çok saçma geliyor ama birazdan göreceğim. O zaman ben hızlı bir şekilde videoya geçerken arkadaşlar sizler de şöyle güzel like'çıklarınızı atın ki o telefonun flash'ını sizin üzerinizde de denemeyeyim. Bu arada hızlı bir şekilde videoya geçerken arkadaşlar oynayacağımız oyunun ismi Face of Another. Yani şimdi abi bunu çevirsen ne anlama geliyor dersen bana, ben de bunu çevirecek kapasite yok.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme.
Yapma yapma, ben kadın karakter miyim? Ya anan arvadını ya, ben yine mi kadın oldum ya? Çatalım gözüküyor bir de, kapatsana oğlum orayı, terbiyesiz.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya.
Neler olduysa Sarah bugün bana hiç mesaj atmadı. Normalde böyle yapmazdı bu kız. Bu kıza ne oldu? Yani bir de üstelik 3 gündür bu kızdan haber alamıyorum. Ya başına bir şey geldiyse? Ah Sarah, ah canım Sarah. Bir yanda esmer, bir yanda sarışın.
Ben seçmem sarı esmer, dostum nimet seçilir mi?
Neden bilmiyorum ama arkadaşımı o kadar uzun zamandır görmüyorum ki artık yüzünü unutmaya başladım diyor. Ben niye böyle yapıyorum anasını satayım? Normal konuşsana sen ya.
Akıllısı bizi bulmaz zaten.
Kız arkadaşının yüzünü unutuyormuş. Kız arkadaşının yüzünü hatırlamak için fotoğrafları açıp bakıyormuş arada. Bu olay normal mi yoksa deliriyor muyum diye soruyor kendi kendine. Bence sen delirdin. Belki de okula yetiştirmem gereken ödevin stresidir. Daha fazla oyalanmadan ödevimi yapıp yetiştirmem lazım diyor. Bence de gidip doğru düzgün şeyler yapalım, boş ver. Ben lezbiyen miyim anasını satayım, bu kadar kızla ilgilendim.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Laptopum neredeymiş? Ben laptopumdan bakacakmışım ödeve de. O bura banyoymuş. Şurası ne oluyor? Burası of. Onun arvadını işte istediğimiz grafik bu ya. Yalnız sarışın da güzelmiş ha. Sarışın bomba. Bu oyun da tam var ya böyle level C5 abimin oynayacağı oyun olmuş. <laughs>
Sarılara biteriz. Label C5 2 var.
Born Online diye bir ödev yapıyormuşum. Evet, şu an ödevin devamını getiriyorum arkadaşlar. Ben yazıyorum hemen. Ne oldu lan? Batarya %5. Şunu hemen bir şarja takalım. Şarja tak şunu. Lan bataryam bitecek ama ödevi yapmaya devam ediyorum. Bataryayı umursamıyorum. Görüyor musunuz? İngilizcem çok iyi demiştim ben. Nasıl böyle şakır şukur diye yazıyorum ya. Tamam oğlum. Ya abiniz boş adam değil işte. Biraz örnek alın. Biraz benden feyiz alın. İzleyin de. Ha, ben sana dedim şarja tak diye.
Tamam, sakin.
No batarya diyor. Şarj aleti yatak odasında olacaktı diyor. Oğlum buranın lambası niye sönüp kapandı? Allah Allah, bir şey olmaz herhalde. Yatak odasında bir yerdeymiş bunun şarj aleti. Ha, buldum. Ben bunu yanıma alacağım. Bunu götürüp laptopa takacağım. Yalnız biz çok fakir bir yerde mi kalıyoruz anasını satayım ya? Gerçi yok, o kadar da fakir değil. Yani Türkiye ile kıyaslarsak bu çok olağanüstü bir ev gibi geliyor şu an bana. Televizyon var. Kahve makinesi var oğlum. Memur bir adamın evinde yok lan bu. Burası zengin evine falan benziyor. Bu kız büyük ihtimalle Müslüman. Büyük ihtimalle Müslüman. Mescid-i Aksa'nın fotoğrafı var.
Vay canına.
Tabii ki şakaydı. O kadar da değil, abartma. Neyse bunu şarja taktık. Ne oluyor lan? Banyonun musluğu açıldı oğlum, ne oluyor? Kim var lan banyoda? Selamünaleyküm. Banyoda kimse yok. Bomboş musluk açılmış. Allah, o neydi?
Biri benim fotoğrafımı çekti arkamdan. O, kim o? Biri benim fotoğrafımı çekti. Tacizci var evimde. Evimde bir sapık var. Ne oluyor lan? Biri beni arıyor. Sarah arıyor beni. Oh çok şükür ya. Ya arkadaşım nerelerdesin?
Nice it must feel to wear your skin.
Siktir. Bu kız olamaz. Bu kız olamaz. Oha. Sarah'ın bedenine geçtim diyor. Sarah'ın bedenini ele geçirdim diyor birisi bana.
Ebenin
Ananı bir dakika. Bir mesaj daha geldi. Mesaj açabilir miyiz? Ne oluyor? Sarah'tan mesaj gelmiş. I can see you. Seninle görüşeceğiz diyor. Ben görüşmek istemiyorum. Zorla mı anasını satayım? Görüşmek istemediğim şekilde benimle nasıl görüşeceksin ki sen? Yani ben görüşmek istemiyorsam benimle görüşemez herhalde. Ben ödevimi yapmaya devam edeceğim abi. Her şeyden önemlisi ödev. Her şey halledilir ama ödevi olmazsa olmaz. Ya ne oluyor oğlum ya? Neyi çark çark durduracağım mı lan? Vay kahpenin evladı. Vay kahpenin evladı seni. Aha downloading bir şey indiriliyor. Bilgisayara bir şey indiriyor. Hem götümün fotoğrafını çekiyorsun hem bilgisayarımı ele geçiriyorsun. Adamlık mı lan? Aha. Solumda bir şey var. Ne oluyor lan? Ananı arvadını. Oha ananı arvadını ne oluyor? Telefondan böyle kameradan izleyeceğim mi ben sağa sola hep? Karşıda bir şey var gibi. Ha sandalye varmış zaten. Masa varmış pardon. Oğlum beni buradan bu çıkartmıyor. Ben nasıl çıkacağım buradan? Anahtar falan. Dur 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 dur. Şimdi aklıma geldi. Kesin burada bir yerde o kapının anahtarının olması lazım. Ben bir kadın olsam nereye saklardım kapının anahtarını? İşte bilmiyorum ki. Kadın olmadığım için aklıma gelmiyor. Aa bir dakika. Fotoğrafını çektim, kapı açıldı. Fotoğrafını çektim, tabut açılmadı. Tabut mu o? Küvet lan bu, tabut değil. Oğlum bana akıl oyunları mı yapmaya çalışıyorsunuz lan? Şurada bir şey var. Burası kırılır açılır mı acaba? Bunun fotoğrafını çeksem aha kırıldı. Anasını satayım, bizi nereye götürüyorsunuz lan? Bir de sağa sola kırmızı kırmızı çiçekler koymuşlar. Benim evim ne saçma değişik bir yer açıldı lan böyle. Shift'e basarak koş diyor. Her yere koşacağım mı böyle? Ananı ayna kırıldı. Burada ne var? Please, please bir şey yazıyordu. Lütfen diyordu. Lütfen lütfen. Cam bardağı olsun lütfen.
Kral siktir git.
Şurada bir şey daha var. Dur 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 bağırma, dur bir dakika dur, şunun ne olduğuna bakacağım. Abi kapı. Kapı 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 bulduk, iyi oldu tamam. Oğlum bir şey pat put pat put pat put et. Aha yani yeni bir kapı. <laughs> Allah belanı versin senin. Ne oluyor lan? Oğlum kafayı yedirtti bu gene bana. Siktir siktir. Olağanüstü. İşte böyle korku oyunları arıyorum. Şu an zevke geldim. Hoşuma gitti. Şimdi başlıyor işte. Neler olabileceğini hiç tahmin edemememiz lazım ya bizim. Aynen böyle ya. Aynen böyle. Ben bunu istiyorum. Bak arkadan bir şeyler oluyor. Bir kapı açılma. Kapı hareket ediyor amına.
Lan ne oluyor? Kapı kendi kendine hareket ediyor. Burası Sarah'ın odası falan mı acaba? Aa, bu Sarah'ın telefon kılıfı. Ne alaka anasını satayım telefon kılıfı lan? Telefon kılıflarını toplayacağım. Eline sağlık. Telefon kılıflarını toplayacağız arkadaşlar şimdi de. Burası açılmıyor. Bu ayna kırık. Bu aynayı tamir edeceğiz. Lan biz yapboz bulmaca yapmaya mı geldik buraya anasını satayım? Ne saçma görevler lan böyle. Şu ışığı açabilir miyiz? Bir dakika kapattım. Dur dur dur. Kapattım oğlum, karşıya bakacağım. Aa, burada bir kağıt var. Sadece kaybolmak istiyorum. Sanki bu dünyadan gitsem beni kim umursayacaktı? Dünyada öyle bir yere saklanmak istiyorum ki kimse beni bulamasın, kimse beni göremesin. Oğlum triplere girmiş lan bu. Bu kız büyük ihtimalle tükenmişlik sendromu falan geçiriyor arkadaşlar. Yani kaybolmak falan istiyor. Olmaz böyle şeyler. Aha, ortalık aydınlanıyor. Lan benim fenerim varmış gerçi. Tamam. Fenerim olduğuna göre her yerde gezebiliriz. Bir telefon kılıfı daha bulduk. Ben bu korku oyunundan sonra herhalde telefoncu falan açacağım. Böyle kılıfları topladığımıza göre burada bir şeyler var. Aha da şurada bir şey bulduk. Burada kedi bulduk. Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum şaka yaptım. Öylesine çektim fotoğrafı. Dolapların içini kontrol edelim. Aa, ayna kırığı. Tamam. Aynanın kırığını buldum. Bu aynanın kırığını götürüp oraya takacağım. Bu odada da başka bir şey bulamadım. Kim o? Kim o? Biri kapıyı çaldı. Efendim. Büyük ihtimalle aşağıdan bir yerden çaldılar da. Dur ben aynayı yerine takayım ya. Ebesinin nikahı kaç tane parça var ya? Küçücük bir parça taktı. Ah benim evladı, evin içerisinde beni korkutacak, gezdirecek ya. Küçük küçük parçalar bırakmış aynanın parçalarını. Aha bir tane daha parça buldum. Şu tarafa doğru gideceğim büyük ihtimalle de orada tahtalar var. O tahtaları geçmek için bir şey açacağım mı acaba? Aha burada kilitli. Ben bu tahtaları kırmak için büyük ihtimalle buraya bir şey getireceğim ya. Ağzına tükürdüğümü bize bulmaca yaptırıyor. Bulmaca çözdürüyor burada ya. Biz ne güzel korkuyorduk anasını satayım ya. Dur bakayım şu elimde ayna parçasını bir tur daha takayım şuraya. Büyük ihtimalle bir veya iki parça falan kaldı. Lan bir ayağımın altındaymış parçanın. Tamam tamam, bütün parçaları yaptık. Dur dur oğlum, ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan buradan gideceğim herhalde. Hiç sorgulamadan buradan geçiyorum ama. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir ses mes bir şeyler oluyor. Oğlum bu Sarah'ın evi nerelere çıktı lan böyle? Bu kız hangi teşkilattan anasını satayım? Bak ev değişik yerlere doğru gidiyor böyle. Ben kendimi kaptırdım gidiyorum ama inşallah bir şey çıkmaz karşıma. Hacı abla ne yapıyorsun orada? Oğlum çıplak çıplak giyinmişsin lan, böyle durma oğlum ortalıkta. Aklın sıra beni fekliyorsun anasını satayım. Ben de yedim. Ben de yedim, mala bak. Tamam, ortalık sakin, hiçbir şey yok. Hiçbir Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Özür dilerim, özür dilerim. Fakelemedin. Yok, fake mek yok. Yok yok, ışığı aç artık. Allah'ın belası seni. Ne yaptı bana? En başa mı atıyorum ben, ne yapayım? Oğlum ya akıl oyunu mu yapıyorsun sen bana, ne yapıyorsun ya? Aklımdan oynuyor beni. Seni yakalayacağım oğlum. Senin aha kapı açmış bana bir tane. Oğlum bizi gene değişik değişik yerlere sokuyorsun lan. Aha bir tane burada çekiç var. Bu çekici alacağız ama bize vermiyor çekici. O çekici almak için farklı bir şey mi yapmamız lazım? Ha, burada da bir tablo var. Yani burada bir büyüyle birlikte mi açtırmam lazım benim bunu? Büyüyle mi açtıracağız bunu? Yok. Ha bu tabloyu tamam. Buraya iki tane tablo kaldı, tamam. Tabloları toplayıp oraya asacağız. Sen olabilir misin? Bir şey geliyor.
Bak ne dedim ben? Şuradan bir şey yürüyüp gitmiş. Bekle bekle, ağzına sıçacağım senin, bekle. Şu tabloları takayım da. Tabloları taktıktan sonra senin ağzına tüküreceğim, bekle. Bu ne lan böyle? Her yere numara yazmışsın anasını satayım. Anlamadım. Anlamadım. Devam edeceğim. Karşıda bir şey var. Karşıda bir şey var. Tuzak muzak mı kurdun lan? Ne yaptın oğlum bana? Her pencereye bir şeyler koymuş. Şuradan çat diye suratıma bir şey gelirse. Yo, buraya DVD player diyor. Ha, DVD player'ı buldum. Yalnız. Aa tamam, bir şey yokmuş. Tam diyecek. Anan arvadını onun içine DVD'den çözeceğiz değil mi? Yarım saat şimdi bunu izle dur hadi bakayım. Şu telefonla izleyeyim de oradan bir şeyler kaçırmayalım. Lan ben bir şey gördüm ama bir dakika. Ha, telefonla baktığımız zaman sayılar gözüküyormuş. Burada 14 var, tamam. Buradan parlayan şeyi bulacağız. 14 82 tamam. 82 14 tam sıralamasını da unutmayalım. 82 14 49 82 14 tamam. Buldum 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 buldum. Hemen şuradan yapalım abi. 49 82. Şuraya da 14 yapacağız. Baba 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 çözdü baba. Ya oğlum sen bizi ne zannettin lan? Buruşuk. Ya adam olacaksın oğlum. İşte böyle içinden geçerim lan senin. Bak bana SMS atma. Şu çekicimi bana ver. Ben buradan gideceğim. Ver. Ver ama şu SMS'i de bir kontrol edeyim ya. Ne diyor? Kimse seni hatırlamayacak diyor. Oğlum bu benim için iyi bir şey. Hatırlamasın, çok da umurumda değil yani. Ben de bir şey söyleyecek sandım anasını satayım. Şuraları açalım bakalım. Şuradan geçelim bakalım. Kardeş haklı sıra bize oyun yaptığını zannediyor ama bilmediği bir şey var. Ben kendinden daha zekiyim işte.
Siktir lan.
Oğlum bura ne kadar karanlık anasını satayım. Şu merdivenden aşağı ineyim bakayım. Sarah da artık neler karıştırıyorsa evi bambaşka yerlere çıkıyor. Bambaşka yerlere çıkıyor dedim. Tekrardan buraya geldi. Ha tamam, dur dur dur, o malzemeyi niye aldığımı hatırladım. Öyle eşyaları falan düşürme. O çekici aldım ya, çekici şurada kullanacağım. Tamam çözdük abi. Ya biraz kafamız çalışıyor ya.
Zehir gibi.
Abi ortalık acayip şekilde karanlık. Ağzına tüküreyim ya. Her yere bunlardan koymuş. Korktum anasını satayım. Işık açılıyor mu? Ha açılıyormuş, tamam. Işığı açalım abi. Burada da büyük ihtimalle bir tane anahtarı bulacağız. Ha, bu aynayı tamir edip anahtarı bulacağız. Tamam. Şu dolapları falan açalım. Aha telefon kılıfı mı lan o? Aa örümcekli telefon kılıfı. <laughs> Güzel ya. Yeni nesil ayak uydurmak lazım. Alalım böyle şeyleri. Aha burada bir telefon kılıfı daha buldum. Burada bir tane ayak var. O bizim işimizi görmüyor. Bir parça buldum. Aynanın bir parçası elimizde. Çatır çutur ses yapma lan. Ses yapıp bizi ürkütme. Bizi işkillendirme. Bir ayna parçasını daha bulduk.
Onu kalmadı oğlum o.
Ya kadın! Kadın ne geziyorsun oradan anasını satayım ya. Ben birazdan aşağı ineceğim oradan. Arkamı dönsem gider misin?
Gitmiyor. Ananı s**.
Gitmiyor, gitmiyor. Gitmiyor. Aha kaçtı. Götü gidiyor tabi, ben onun ağzına sıçarım diye. Ya.
Ben olsam ben de korkarım kendimden. Ya her yeri koşa koşa geziyorum var ya, yürek yemiş gibiyim anasını satayım. Bütün yerleri, bütün dolapları kurcalıyorum. Yok, aha bir telefon kılıfı daha bul. Ya adamlar kase 10 telefon kılıfını yapmış ya. <laughs> Güzel güzel, beğendim. Telefon kılıflarını topladık. Bir ayna parçası daha buldum bu arada laf konuşurken. Başka da ayna parçası bulamadım burada. Devam edeceğim. Burada da bir şey yok. Burası da kilitli. Burası için de ayrı bir anahtar lazım. Büyük ihtimalle bütün ayna parçalarını bulduk arkadaşlar. Oğlum bunun kafası dönmüş. Burada da televizyon açıldı. Oğlum bak hani sinirlendiriyorsun ha. Bütün parçaları da aktım. Ne oluyor? Ha, bunun fotoğrafını çekeceğim, tamam. Çektim. Ha, anahtar geldi. Ya tabi oğlum, bizim kafa çalışıyor anasını satayım yani. Anlamadım. Bu buranın anahtarı değil mi? Vay anan arvadını. Diğer kapının anahtarını bulmuşuz. Şimdi gidip burayı açacağız. Ha, buranın anahtarı bu. Buranın, tamam. Ya baba burayı açmasak daha iyiydi anasını satayım. Sen bizi gitgide yerin dibine yerin dibine sokuyorsun ya. Ya oğlum karanlık gördükçe tüylerim ürpermeye başlıyor ya. Oğlum Allah'ım ya Rabbim ya, sessiz sessiz ilerliyorum, mesaj atılır mı ya? Ne var lan, ne diyorsun gene? Arkana bak diyor. Bakmayacağım arkama. Bakmayacağım arkama, bakmayacağım. Ya oğlum. O ne? O ne? Oğlum arkana bak diyordu, bakmadım arkama. Güzel geçtim, buraya kadar iyi geçtik. Götüm de gitti ama şimdi götüm gitmedi değil yani, altıma sıçtım. Kal Jimmy diyor. Kal birini ara diyor. E kimi arayayım oğlum? Arkada bir yerde acaba şifre falan vardı da benim gözümden mi kaçtı ya? Burada ayak izleri var. Buradan geçmiş ya. Ben geçebiliyor muyum? Onu geçebiliyorum lan buradan. Oğlum orada bir kırmızı ışık var ama her kırmızı ışık olan yere girilmez. Ha, ben de seni bir şey sandım ya. Yüzündeki maskeyi çıkartırsak ne olur? Hiçbir şey olmadı. Ya abi 7 yazıyor. Tamam tamam. E abi beni buraya niye girdirdi diyecektim. Kadının suratında 7 yazıyormuş. Şurada da farklı bir şeyler çıkacak kesin. 7 7 7 7 7 7. Burada bir yerde bir yazı daha vardır kesin. Ananı arvadını, sen buraya ışınlandın mı? Hep mi buradaydın? Oğlum altıma sıçtım onu görünce ya. Sessiz çığlık nedir bilir misin? Az önce onu yaptım. Sessiz çığlık. Öyle altıma sıçtım direkt. Ayak dibine falan da bakacağım. Ya sen çok kötüsün ya. Çok kötü duruyorsun orada. 3. Oğlum 873 mü oldu? Ben unuttum anasını satayım bütün sayıları geri ki korkudan. 873 herhalde. Arkamdan mı geliyorsun? Bak bak bak, kahpeye bak, orada arkamdan gelmiş bana bakıyor. Duydum oğlum, benden kaçar mı? Ayak sesini duydum. Sıralaması rengine göre. 7 kırmızıydı. Mavi 3'tü. 837'dir o zaman. 830. Aa lan yanlış yaptım lan, yanlış aradım, dur. 837. Buydu herhalde yani, başka da oluyor herhalde. Aa açtı, tamam. Tamam tamam da abicim fenerim nerede? Hah, flash'ı açtım tekrardan, tamam. Şimdi buradan anahtar aldık. Büyük ihtimalle o kasanın anahtarı. Buradan geri çıkacağım. Şuradan çıkacağım, tamam. Geldim mi? Ya şaka mı yapıyorsun oğlum? Nasıl çıkacağım buradan? Duvar koymuş buraya. Ya oğlum benimle dalga mı geçiyor? Aa şu mu acaba? Dur. Dur bir şey oluyor, bir şey geliyor. Ağzına tüküreceğim senin. Buranın anahtarıymış, tamam. Çabuk açın lan, bir şey geliyor arkamdan. Hala geliyor ya. Bak ayak izlerini görüyor musun? Hala geliyor. Kaç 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 kaç. Şuradan aşağı in, zıpla.
Haydi buyur, hadi buyur. Şarjım bitti. Neyse yine ki ortam aydınlık, karanlık diyecektim. Ortam aydınlık gene ki. Buradan elektriği versem telefonu şarj edemez miyiz acaba? Bizim telefonu şarj edebileceğimiz bir yer. Lan lan oğlum yer değiştirdi. Patır putur yer değiştirdi. Nereye gittin? Ya bir tane malzeme buldum da buradan farklı bir yere gitti oğlum. Koşa koşa. Buraya bir yere gittin oğlum sen. Seni yakalayacağım lan. Nereye gittin lan? Aa burada bir şey daha gördüm. Oğlum ben 2'dir 3'tür bir gollar indirip duruyorum ama niye indirdiğimi bilmiyorum. Aa aldığım kesici aletti değil mi? Şurayı kesebilirim, dur. Tamam. Mantıklı düşünürsek bazen yapabiliyoruz. Yine bir şey daha buldum. Görünüşümden hoşlanmıyorum. Diğer tüm kızlar çok güzeller. Ben niye bu kadar çirkinim? Ya bak bu kız harbiden triplerde ha oğlum, çirkinim falan diyor. Sen çirkin değilsin. Biz senin kalbinin güzelliğini seviyoruz. Gel yapma böyle.
Ulan ne ibnesin lan.
Aha diğer tarafa giden yer buldum. Buradan da şartel indirdim. Of ne oluyor? 3 tane şartel indirdik, bir yere açtık. Ben ağzına tükürürüm. Ne geziyorsun lan burada? Şuradan bir kapı açmışız arkadaşlar. Oğlum biz az önce bu kızın evinde değil miydik anasını satayım? Nerelere nerelere döndük böyle ya? Aa, bura benim eski okulummuş. Şimdi anlayacağız. Bu ara bana bir akıl oyunları yapmaya çalışıyor da anlayacağız. Buranın şifresini çözmemiz lazım. Orayı açmalısın diyor bana. Orayı açmak için oralara neler koyabiliriz? Toplar koyabiliriz. Top değil, göz göz. Her yerden göz toplayıp oraya göz koyacağız. Buradan üst kata mı çıksam acaba? Aa burada bir şey var lan. All I see is what impossible. Lan saçma sapan şeyler yazmış. Sövüyor mu gömüyor mu belli değil ya. Buradan başka gözlerden ha bir tane daha buldum. Göz alsana oğlum, göz bulmuşuz, almayacak mıyız? Kaç tane orada? 6 tane falan göz istiyordu herhalde. Aha kapı kulpu buldum. Aşağıdakinin kapı kulpu. O defterlerde gördüğüm şey mi bu? Sıralamaya göre bunu sıralayacağız herhalde. Tamam tamam, bütün büyüyü bütün sırrı çözdüm arkadaşlar. Birazdan halledeceğim. Şu iki gözü şuraya takalım bakalım. Biri buranınmış, biri buranınmış. 3 tane gözümüz kaldı. Şu kapının kulpunu da bulduk. Buraya da girelim artık. Burada da gene ne var? Anan buraya da başka bir şeyler çıkartmış. Ne oluyor? Nefes alıp duruyor biri gene ha. Birinci yukarıda, iki aşağıda, bir yukarıda. Tamam. Hemen şifreyi çözdüm, gördün mü? Ona lan oğlum arkamdaymış gibi birini gördüm sanki. Ne oldu? Hah göz verdi, tamam. Ya oğlum manyak mısın ya? Allah Allah, arkama gelmiş, arkama geçmiş. Şimdi bunları neye göre sıralayacağız? En güzel çiçekler bile çürür diyor. Bir tane de şurada şey vardı. Ney bu? Arkadaşlıklar kalpler öldürür mü öldürür onun gibi. Ha tamam. Kalp mavi, çiçek yeşil. Şuradakinin rengi ne? Kalp mavi, çiçek yeşil, kalp mavi, çiçek yeşil, gözler de kırmızı. Tamam. Hemen çözdü abiniz ya. İşte kafa var abi, kafa çalışıyor bak şimdi. Çiçek yeşildi, tamam mı? Çiçeğe yeşili getireceğiz. Göz kırmızıydı, kalp de maviydi. Altıma sıçtı. Sesinden korktum ya. Lan biri şuradan bakıyordu. Kayboldu gene. Bunların benim öyle üstüme çullanıp beni korkutmaya niyetleri yok. Öyle bakıp bakıp gidiyorlar. Bütün büyüyü, bütün sırrı çözdük arkadaşlar. Nereye gidiyorum ben burada şimdi? Burada tuvaletler var. Tuvaletlerin içi var. Oğlum orada bir şey var ama Aha, ha şarj, powerbank, bir tane powerbank için mi o kadar uğraştım ben burada?
Ay anasını satayım.
Harbiden kafayı yersin ya. Ananı gene ışınlandık ya. Ne oluyor oğlum? Sara, Sara sen misin Sara? Sara iyi misin? Ben mi ya, benim yüzüm okulda mı diyor. Neyden bahsediyorsun ya? Benim telefonumu aç bakma diyor. Benim suratımı görmüyor musun? Sana ne olduğunu burada mı izleteceğim bana?
You.
O ne lan? Kafanı arkandan parmaklarını sokmuş, önden çıkmış. Kaç diyor bana, kaç. Nasıl kaçacağım? Nereye kaçacağım oğlum? Run run diyor, ananı arvadını gördüm açacağım yeri. <laughs> Ya arkamdan geliyor ya. Şimdi de benim içimden geçecek. Oğlum ben nereye gideceğim bilmiyorum. Bura labirent gibi. Hadi çık ne olur, çık ne olur, çık. Çıktım çıktım. Aa, geliyor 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 geliyor. Hayır. Hayır çıkmaz sokak mı? Hayır yok. Koş koş koş. Koşmaya devam et. Geliyor arkamdan, koşmaya devam et, koşmaya devam et. Arkana bakma, arkana bakma. Hadi şuradan aşağı inersen bitiyor. Ne olur bitsin, ne olur bitsin. İn aşağı, in aşağı. Oo, parmaklarını bana da sokacaktı ya az daha yaklaşsa. Ne oldu? Bunların hepsi bir hayal miydi? Hayal mi gördük? Aa mesaj geldi gene. Kim attı? Aa, oğlum buradan da jumpscare mi atılır manyak? Yalnız bizim burada açmadığımız bir tane kasa kaldı. Bak şuradan geliyor herhalde ses. Yo buradan da değil oğlum. Ağlama sesi geliyor da yukarıdan bir yerden geliyor. Radyodan mı açtın onu? Onu radyodan açtın ve beni kekledin mi? Defter anahtarı koymuş. Büyük ihtimalle o aşağının anahtarı. Buraya da bir not daha yazmış. Arkama geldi. Gölgesini gördüm. Arkama geldi. Arkama geldi. Arkamda. Aa, oğlum gölgesi var, kendisi yok. Kaç abi kaç. Kaç abi kaç. Ne kadar saçma sapan, çok saçma sapan tuhaf bir şey, anasını satayım. Işıkları da söndürdü. Neredeydi bu? İnşallah doğru geldim. Doğru geldim. Aç bunu. Ne var burada? Ayna var. Aynayı ne yapacağım ben? Yatak odası şeye, bedroom'a götürdü. Tamam tamam, duş duş, ananı arvadını ya, banyoya götür diyor. Anasını satayım, söyleyeceğim şeyleri unuttum. Aa, hayır hayır gelme. Gelme gelme gelme, pislik karı seni, gelme. Buraya asmamı istiyor, bunu astım. Bunun fotoğrafını çek. Aha, bambaşka bir yere açıldı gene. Çok tuhaf şeyler oluyor şu an. Acayip şekilde. Ah gene bir yazı daha. Arkamdan gelmezsen okuyacağım bunu. Bunu tekrar ağlamadan nasıl yazacağımı bile bilmiyorum. Bütün hayatımın en kötü günüydü. Yemin ederim bir daha asla okula dönmeyeceğim. Bu kız okulda iyi zorbalamışlar galiba. Kız okulun tuvaletinde oturuyormuş. Sarah ve Emma diye biri içeri girmiş. Sarah'la Emma benim. Sanırım Sarah'la ben ne yapmışız biliyor musunuz? O ağlayan kızın, çirkin kızın fotoğraflarını çekmişiz. Ondan sonra da o kız ortadan kaybolmuş fotoğraflarını çekince. Ya işte etme bulma dünyası. Biriyle dalga geçeceğiz derken kızın laneti bizim üzerimize bulaşmış. Buradan kaçıp gitmemiz lazım. Demek ki pislik olan bizmişiz. Yapma, tamir etme orayı, ne olur tamir etme. Niye tamir ediyorsun ama?
Yine beni bir yere ışınladı. Yine beni bir yere ışınladı. Yine üstüme mi geliyor lan? Oğlum üstüme geliyor. Oğlum üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Oğlum üstüme geliyor. Oo, üstüme geliyor. Fotoğrafını çektiğim zaman korkup kayboluyor benden. Tamam ben çözdüm seni. Çözdüm ben seni, tamam. Aha buldum bir tane şeyi indirdim. Ha, buradasın buradasın. Dur. Aa, gitti tamam. Şurada telefonla arada bir bakacağım böyle. Gene geliyor. Gene geliyorsun. Biliyorum seni. Gene geliyorsun. Tamam biz kötülük yapmış olabiliriz de sen de bize lanetini çöktürme yani. Sen de biraz insan ol ya. Ayıp ediyorsun ha. Gene geliyor bir yerde. Oh gelme gelme. Buraya bir gol lazım. Anan arvadını ya. Bize bulmaca çözdürüyor burada. Lanet olası pislik seni. Ha bir tane daha şeyi buldum. Bunu da indirdim. Bu golü de indirdim. Bir de sağa solu. Oh oh dur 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 dur. Şimdi şurada bir yerde kız kesin gene gelecek. Biliyorum, adım gibi biliyorum. Bak ben ne dedim, geliyor. Dur lan dur, gelme lan gelme lan. Çok kötü ya, anasını satayım, harbi çok kötü kız. Oğlum kapkaranlık gözükmüyor anasını satayım. Şimdi gene bu kızdan bir yerde karşılaşacağım ya. Kolu buldum, o şeyin kolunu buldum, dur. Bu kolu aldım. Çabuk çabuk dön arkama. Burada bir yerde kesin gelir. Aa gelmiyor. Geliyor geliyor. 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 Ya, yavaş gel yavaş gel. Yavaş gel, ağır ol. Bu kolu nereye takacağım? Gelme gelme. Bu kolu nereye takıyorduk? Şuraya takıyorduk, tamam. Hemen tak bu kolu. Kaç tane kalmış? Bir tane kilit kalmış. Gel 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 lan, seni öyle madar ederim işte. Öyle madar ederim işte seni. Hadi yiyorsa erkek sen bir daha gel. Ha geliyor. Şaka yaptım lan, şaka yaptım. Gelme. Sakın gelme. Sakın gelme. Sakın gelme. Karşımda falan. Karşımda geliyor. Oğlum beklemiyordum. Ananı arvadını. Aa, yakalayacak şimdi beni. Yakalamadı. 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 Aa, tuvalette fotoğraflarını böyle çekmişiz. Biz tam bir pislikmişiz. Kabul ettim, özür dilerim. Tamam biz tam bir pislikmişiz. Tamam. Kes şunları, kes. Kes. Tamam. İfşalarını sakladım, sildim artık, kimse ifşalarına dokunamaz. Aa Sarah'ın telefonu diyor. Oğlum Sarah da ölmüş. Bütün büyüyü bozduk, elimize sağlık. Sadece bir telefonla büyü bozduk arkadaşlar. Ha ne oldu? Aa hepsi rüyaymış. Bir belli zaten rüya olduğu ya. Ama güzel oyundu ya. Şu an çok hoşuma gitti. Harbi sardı. Yani devam olsa devamını oynardım gerçekten. Aa Sarah arıyor beni. Yo sakın ha, öyle bir şey olmasın. Düşündüklerim gerçek olmasın. Normal bir kadın güzel bitirdi. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte tadı damağımızda kalacak 10 numara bir korku oyunu oynadık. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.